Hepinize merhabalar. Öncelikle Popcorn Roleplay'de olduğumuzu belirteyim. Popcorn Roleplay'de yazın harbiden çok seveceğiniz bir şey yapıyorlar. Ne olduğunu size çok bekletmeden anlatayım. Size gerçek para ödüllü bir hükümdar turnuvası yapacaklar. Bu videoyu atlamadan izleyin. Çünkü kaçırdığınız bir nokta olursa gereksinimleri sağlamazsanız para ödülünü kaybedersiniz. Kripto para firması Türkiye sponsorluğunda size gerçek para ödüllü bir turnuva yapıyorlar. Kazanan takıma beş bin T L I B A N veya Papara yoluyla ödül verilecek. Turnuvaya katılımın belli başlı şartları var. Öncelikle takımlarda bulunan her üye beş level olması gerekiyor, tamam mı? Yani dört levelsanız bu turnuva takımının bir üyesi olamazsınız. Silahlar size verilmiyor. Bu silahları siz alacaksınız. Sunucu içerisinde silah almanız gerekecek. Fark etmez. İster A W P'n olsun, ister Deagle'ın olsun, ister M dördün olsun. Bu tamamen senin kararın. Elindeki silahla turnuvada yarışacaksın. Bunu bilmen yeterli. Takımlarda beşer kişiden oluşacak. Örnek veriyorum. Ahmet Guzman X takımındaysa o takımla oynadıktan sonra Y takımına geçemez. Her kişi bir takımda olmak zorunda. İsterseniz kendinize takım arkadaşları bulun ve hile kontrolü yapılacak. O yüzden denemeyin. Hani aranıza seçeceğiniz kişilere de dikkat edin. Bir bilgisayarını çekleyin. Biri hile açarsa kurunun yanında yaşlarda yanmasın. Turnuva on üç Temmuz iki bin yirmi dörtte olacak. Bu turnuvaya başvuru yapmanız gerekecek takımınızı hazır ettikten sonra. Başvurular da on dört Haziran tarihinde başlıyor. bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde de sonlanacak. Zaten Popcorn'un açıklamaya Discord'unu bırakacağım. Orada Discord'dan gerekli benim vermediğim bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Vallahi bu turnuva güzelmiş, açık konuşayım. Benim ihtiyacım yok ama oyuncu olsaydım katılırdım, güzel olurdu. Eğer imkanımız olursa o gün belki bir canlı yayın yaparız veya bir videosunu çekeriz. Neticesinde sunucu bizim de sayılır. Merak ediyorum kimler katılacak, kim ne kazanacak. Siz de gelir bakarsınız diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.